30 Aralık 2020 Kuşadası Kofana avı.
Gidiyor, güzel gidiyor.
Vurdu mu?
Ha.
Tamam o zaman. 30 Aralık 2020 dedik. Günün ilk vuruşunu Veysi aldı. Bakalım balığımız üstünde mi?
Üstünde abi.
Üstünde mi? Tamam. 10 numara 5 yıldız. Kaç metre gitmişti? 200 metre.
200 rahat attı ya.
200 dedim bu değil mi?
Bak misinaya bak şimdi sarıldığı zaman
Veysi mümkünse sağdan çek.
Bir şey değil herhalde abi o.
Ha?
Büyük değil.
Büyük de ya lüfer.
Kepçe var mı? Balık yokmuş gibi geliyor.
Hadi canım. Kepçe var Halil abi.
Var da.
parçaladı mı yoksa?
Yok ya.
Üstünde bak canım abi.
Üstünde de küçük de bak üstünde. Dediğim gibi sağa çek.
Parçalanmış olabilir o.
Zarganasa parçalar da evi biraz daha parçalar.
Yok üstünde üstünde o güzel.
Güzel mi?
Güzel o
Of.
Güzel aynen.
ya üstünde.
Of of.
Bize doğru yüzüyor.
Halil abi sen kamera çekebilir misin?
Kalama ayarını ayarladın da.
Sen ne yapacaksın?
Şu ben misine ip onu germem lazım.
Hayvan asılırsa.
Onu almasın, onu alırsa sıkıntı olur. Ferhan abi de kepçeyi alır. Güzel anlatım yapar.
Sık biraz oturmuş o ya.
Değil mi?
Keşke gitseydin abi karşıya çekseydin keşke.
Bu ufak değil abi.
Ufak balık değil o ya.
Kamış ama
Karşıya mı gitsin?
Yok ya düz çekerim, balık sağda.
Sıkıntı olur.
Sağdan çekersen
Sağda da her an sola da dönebilir.
Bu 20 metre zaten abi.
Ferhan Usta, yorumlarınızı alalım.
20'yi çıkardı mı?
Göreceğiz. Ebadını göreceğiz.
sağa gelirse kepçeyi alalım.
Sağ tarafta zaten dümdüz geliyor. Hiçbir şey olmaz o zaman.
İp olduğu için korkuyorum. Dolaşırsa balık da kaçar. Hala kepçeyi ben alayım değil mi?
Al sana. Ben alayım kepçeyi.
Acele etme abi.
Al çek.
He?
Al çek sen kafana göre.
Çekeyim mi? Ver abi.
Kayayım mı biraz sağa?
Yok burada dur, sağdan çek.
Yok yok, olduğun yerden.
Ben olsam çoktan karşıya geçtiydim. Ta ilk vurduğumda.
Sen öyle yapardın, sen giderdin. Seni kimse tutamazdı.
Aceleye gerek yok.
<laughs>
He?
Sağa doğru kayıyor zaten ya.
Biranı getireyim mi, çekecek mi? <laughs>
Ferhan abi olsa sigara yakardı.
Ben yaktım zaten, seyredeyim.
Aynen. Aynen.
Balık kendini halen göstermedi.
O benim zevkim. Özel zevkim.
Evet.
Hem sigaramı içiyorum hem biramı
Sağa doğru gidiyor
Ferhan abi keyif
seyredeyim.
Mehmet abi.
yapa yapa çeker.
Nereye?
Sağa çeker, tamam.
Sağa doğru gidiyor.
O güzel. Sorun yok.
Sorun yok.
Bir 50-60 metre falan var.
Fazla gelme.
Çok da büyük değil ya.
İnce ince çek işte.
Var kilo üstü ya. Dünkü
Yatır aşağıya, yatır yatır, sara sara sara, yatır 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 yatır.
1 kilo 2 kilo.
Ha orada güzel ya.
980 lira.
Balığı gördük, su yaptı. 900, Ferhan abi 980 diyor. Ben 1200 diyorum. Yok mu artıran?
1400, 1450.
Tamam, Erdem oradan bağırıyor 1450. Reis sıra sende. Kaç kilo?
1720.
Hadi canım, o kadar büyük olmaz ya.
O gönül gözünü
Ya siz
He.
söylüyor.
fesatsınız ya. O balık en az 3,5-4 kilo.
Tamam.
Yok abi ya.
Gönül gözünle bak ya sen de.
Canım öyle istiyor.
Yani.
Bak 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 oradakiler var. Görüyor musun orada? Geldi mi Veysi? Balığımız yaklaştı.
İyi bari sağa kaydı bizim oltaları şey yap.
Çok iyi oldu sağa gitmesi.
Benim tuttuğum balık akıllı oldu.
Yatır yatır yatır. Çok aşağı az yerde.
Abi çok indirmiyorum ben ya.
Kimseye zarar vermeden gidiyor.
He?
Çok indirmiyorum oltaları.
Geldi mi?
Teknenin orada.
Oo, çok uzak orası. O tekne hoş olmadı.
Geç hakikaten sağa geç, sağa geç.
Dikkatli ama dikkat.
Geç geç geç. İçeride körfezde çek.
Geldi balığımız.
Yola yürüyorum.
Tamam çek, bir şey olmaz. Geldi.
Levrek mi abi bu?
Kofana.
Oo, o iyiymiş ya.
Evet.
Salma.
Az daha kendini yukarı al sen. Şey, yukarı sen yukarı çık. Az daha yukarı çık. Az daha, az daha yukarı, az daha. Heh, sen daldır.
Dur reis, dur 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 dur. Tamam aldım. Oh. Reisin dediği gibi 1720.
Gidin tartın.
Benim kefal de öyle koparıyordun değil mi?
Gidin tartın.
Evet. İlk balığımızı aldık.
Bak.
Canlı zurna balığıyla zargana bulamadığımız için.
1.720 diyoruz duruyor.
Evet. Gerçekten 1720 dedin Halil abi, vardı. 1750'si vardır.
2 kilo da olabilir ya.
Yakın. Dök bakayım yer onu.
2 kilo var ya.
2 kilo yakın. 2 kilo yok.
2 kilo var ya.
Var mı? Evet. Bayağı güzelmiş ya.
Var var.
Şunu bir Bize doğru yüzdüğü için demek ki kendini zorlamadığı için.
Var. Var var.
Herkese iyi seyirler.
Vardır Mehmet'te. Söyle.